Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Güvercinlerimizi sabah çıkartıyoruz dışarıya. Şu an aç karnılılar. Daha yemlerini sularını vermedim. Bu arada güvercinlerimize bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Çekilişimizin açıklanmasına da çok az kaldı. Şu an sekiz yüz otuz aboneyiz. Bildiğiniz üzere dokuz yüz abonede çekilişimizin sonucu açıklanacak arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız da yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün öğlen bir video atıyoruz. Dilerseniz bu video sayısını ikiye de çıkarabiliriz arkadaşlar. Sabah akşam olarak. Atmış olduğumuz videoları yakınlarınıza, arkadaşlarınıza, ailenize paylaşırsanız da çok daha kısa sürede büyük bir aile olabiliriz arkadaşlar. Dilerseniz ilk önce uçuracak olduğumuz güvercinlerimizi çıkaralım. Onları ufak bir uçuralım. Ondan sonra kuşlarımızı çıkarıp yemleriz arkadaşlar. Bugün sadece dört tanesini çıkaracağım dışarıya. Şu sarı alacakuyruğu beyaz biraz keyifsiz. Sarı macarı, sarı gesi, sarı Hollanda'yı ve kara ispiri bugün uçuracağız arkadaşlar. dört tanesi daha iyi performans sergiliyor. Diğerleri çatıya erken konduğundan güzel uçan kuşları da etkiliyor bu arkadaşlar. O yüzden şimdilik sadece dördünü uçuracağız. Bu arada kümes ziyaretleri istiyorsanız, kümesin içinin durumunu istiyorsanız, yavruların durumunu istiyorsanız da diğer videolarda sizlerle paylaşabilirim. Yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayınız. Şu anda hala hazırda büyüyen, e, yedi tane yavrumuz var. yedi tane küçük yavrumuz var. Yorumlarda belirtirseniz onları da sizler için çekerim arkadaşlar. Videoyu burada duraklatayım. Uçuracak olduğumuz güvercinleri ben dışarıya çıkartayım. Derken bu arada yeni aldığımız A güvercinimiz de dışarıya çıktı. Bir maşallah deyin arkadaşlar. Bu da çöp taşıyor. Dişisi yumurta hazırlığı yapıyor arkadaşlar. Dişisi yumurtaya yatacak galiba yakında. Çöp taşıdığına göre. Videoyu burada duraklatayım. Uçuracak olduğumuz güvercinleri dışarı çıkarayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçuracak olduğumuz kuşlarımızı çıkardık. Sarı Macar çatıya gitti bile. Bismillahirrahmanirrahim deyip uçurmaya başlayalım. Bu sefer direkt uçtular arkadaşlar. Çatıya konmadan. Bu tarafa geldiklerinde net bir görüntü almaya çalışacağız.
Dört tanesi uçuyor şimdi arkadaşlar. Bugün hava sıcak olduğu için kuşlar çok iştahlı uçmuyor. Ancak yine de diğerlerine göre daha iyi uçuyorlar arkadaşlar. Sarı Hollanda ve sarı Gesin de iki tane altında yavrusu var ancak tekrar birbirini kovalamaya başlamışlar. Yavrular bir on beş yirmi günlük olduğu için sanırım tekrar yumurtlayacak arkadaşlar. Şimdi birazdan konacaklar arkadaşlar çatıya. Onlar konduktan sonra da diğer güvercinlerimizi dışarı çıkartırız. Nasıl konduklarını da sizler için kayıt alayım arkadaşlar. Hava sıcak olmasına rağmen yine iyi uçuyorlar arkadaşlar. Çünkü çoğu yavrulu, yumurtalı. Bir de havalar sıcak. Yavaş yavaş tüye de giriyorlar. O yüzden uçuş performansları düşüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde iniyorlar arkadaşlar. Bunu bir konarga gibi düşünün. Sarı Hollanda'yı da sarı kuş kovalıyor arkadaşlar. Sanırım tekrardan yumurtlaması için. Dilerseniz diğer güvercinlerimizi de dışarı çıkaralım. Yukarıdaki kuşlarımız da iniyor yavaş yavaş. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda çekilişte hediye edeceğimiz sarı alacayı uçuralım mı? Onu da yorumlara yazarsanız öyle içerikler de gelebilir. Ağayı gördüğünüz üzere çöp arıyor arkadaşlar. Sanırım dişisi yuvada yatıyor. Yumurta hazırlığında. Bu da yuvaya çöp taşımak için çöp arıyor.
Şöyle bir kuşlarımızı seyredelim. Yavrular da gelişim sürecinde hala atkınında. Bunlar da ufak ufak oyun oynuyorlar. Gördüğünüz üzere sarı Hollanda'yı rahat bırakmıyor arkadaşlar sarı gesimiz. Onların avuç içi kadar iki tane yavrusu var on beş günlük. Sanırım tekrar yumurtlamak ist-, yumurtlatmak istiyor. O yüzden peşinde geziyor. Bu kara ispirlerimizin de iki tane yavrusu var arkadaşlar. Ama maalesef renkleri belli oldu ve siyah attı bu seferki yavruları. Güvercinlerimiz etrafı fazla dağılmadan yemimizi verelim. Bu şekilde yemlik kullanıyoruz. Çok daha iyi oluyor arkadaşlar.
Alo, ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, bu şekilde çok daha verimli oluyor. Ağımız da babasıyla yan yana geldi.
Ne yapak? Otur ses çekiyor, çamaşır attım makineye.
Evet, kuşları arkadaşlar sabah ve akşam üzeri olmak üzere iki sefer yemliyorum.
He, tamam.
İki sefer yeterli oluyor. Zaten saatlerini kendileri de biliyor. Sabah on on bir civarı, akşam üzeri de beş beş buçuk civarı yemliyorum arkadaşlar.
Gidemiyor, gidemiyor da. Aldı, azıcık da
Böylelikle hem yemledikten sonra güzel güzel gidip yavrularını besliyorlar. Hem de belirli saatleri olduğu için daha kurallı, daha iyi oluyor arkadaşlar. Yemliğimizi yeni aldım. Fiyatını merak eden arkadaşlar olursa altmış metre yemlik arkadaşlar ve yirmi beş liraya aldım.
Bilmiyorum annem, ne bileyim pahalı.
Yeni bir tane de suluk aldım. Onu da şimdi birazdan sizlere göstereceğim.
Tamam, hadi.
Sarı gümüşlerin yavrusu da dışarıya çıkmaya başladı. Kendi başına yemini yiyor.
O da şeyi alsın ama kentin, kentin mi ne? O da şeker alsın he. He.
Bu şekilde arkadaşlar yemler yere dökülmüyor.
He.
Hastalık bulaşma oranı azalıyor.
Öyle olur.
Bildiğiniz üzere serçeler buraya çok geliyor. O yüzden en garantisi, en temizi bence yemlik kullanmak.
He. Tamam canım benim. Onu söyle.
Yem tercihi olarak da kimisi karışık yem kullanın diyor.
Çekiyorum işte.
Kimisi sadece buğday kullanın diyor.
Diyeceğim şimdi.
Kimisi darı ve buğdayı karışık olarak veriyor.
Buranı
Ben çiftli kuş için karışık yemin uygun olduğunu düşünüyorum.
Okumuş bizim.
Tabii önceden herkes tek tip buğday kullanırdı. O zamanlar hastalık falan da yoktu. Kimisi karışık yemlerin hastalık getirdiğini savunuyor.
Efendim.
Ama bunların içinde daha farklı, daha yararlı şeyler olduğu için ben bunu kullanmayı tercih ediyorum.
He.
Tamam.
Suluğumuzu da şuraya bırakalım.
Olmadı birini aldık.
Suluğumuz da bu şekilde arkadaşlar. beş litre.
Tamam.
Bunu da on beş liraya aldım arkadaşlar. Soranlar, merak edenler olursa.
İyi, çok güzel.
Öbür şekilde önceden şuradaki kaba sularını koyuyorduk. Ancak içinde banyo yapmaya çalışanlar oluyordu. İçine pisleyenler oluyordu. Ya bu da dışarıdan gelmese bile kendi içlerinden hastalığın yayılmasına sebep oluyor. O yüzden en iyisi yemlik ve suluk alıp kullanmak arkadaşlar.
Tamam. Çay kahvaltı yaptınız mı?
Ne tarz videolar istiyorsanız da onları yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Like atmayı unutmayınız.
Onlar da bir şeyler
Bunlar bizim motivasyonumuz açısından çok önemli.
İyi.
Sizler videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizler de sizler için içerikler çekmeye devam ederiz arkadaşlar.
İyi, çok güzel. Hadi bak. Sen de bizden oldun.
Mikrofon sorununu da en kısa sürede çözeceğiz. Sipariş verdik. Sesimin az geldiğini söyleyen arkadaşlar var. O sorunu da çözeceğiz.
Alacak.
Bu arada videoyu buraya kadar duraklatmadan izleyip like yapıp ya, like yapan arkadaşlar yorumlarda onuncu dakikaya kadar izledim, like yaptım derlerse bizler de seviniriz. Kimlerin ne kadar izlediğini bilmiş oluruz arkadaşlar ve videolarımızın süresini ona göre ayarlarız.
Ben de dedim
Sarı Hollanda'yı sarı ges rahat bırakmıyor. İnşallah sizler isterseniz bunların yavrusunu da çekeriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.